Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda başlık ve kapak fotoğrafına baktığınız zaman anladığınız gibi iki tane hesabıma bedava paketten hesaplarda kullanabileceğim, bir hesapta kullanamayacağım belki gerçi ama hesaplarımda kullanabileceğim efsane 113 gen Ballon d'Or kartı çıkardım bedava paketten. Hangi kart olduğunu belki biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlarıma birazdan göstereceğim ama onun öncesinde her zaman yapmış olduğum gibi sizlerle bir 5 tane hesapta sadece mağaza bölümünde bulunan Ballon d'Or paketini açmak istiyorum. Ardından hangi paketten hangi kartın çıktığını göstereceğim. Mağazaya geldiğim zaman bu hesaba baktığınızda hesap şansının güzel olduğunu, yani paket şansının iyi olduğunu görebilirsiniz. Belki de şu an videoda sizlerle şu paketten veya rastgele herhangi bir paketten iyi bir kart çıkarabilirim. Bu hesaba belki de çıkmayacak ama bir sonraki hesaplarıma gelebilir. 3000 puan harcadığım Ballon d'Or paketinde yola bile gitmiyorum maalesef. Isco kartını çıkardım. Devam eden tüm kartları bronz ve gümüş ve altın kartları çok pardon görüyorsunuz. Kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz ama bu kötü devam edeceğimiz anlamına gelmiyor. Hemen 3000 puanı harcayalım ve bakalım kim geliyor. Bu arada bak bunu söylemem gerekiyor. Dün sizlerle günün ikinci videosunda toplam 5 tane hesapta mağazada bulunan 30.000 cevher harcayacağımız, 30.000 cevher harcadıktan sonra açabileceğimiz 10+1 Ballon d'Or paketini 5 hesapta açtım. Toplam 150.000 cevher harcadım. O videoyu bu arada kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Gerçekten de efsane bir 113 gen kartı çıkardım. Şimdi bakalım bu 3000'lik paketten kim geliyor, yola gidiyorum. Bak Roberto Carlos falan gelir mi acaba? Kim bu? Santrafor geliyor. Barcelona takımından Lewandowski'yi çıkardık. 108 gen mi? Doğrudur. 108 gen satılabilir Lewandowski kartı. Durmak yok. Devam edelim. Bir Santrafor istiyorum tabii ki de. Portekiz bayrağı Santrafor ve ardından İkon Eusebio kartını istiyorum. Bakalım şimdi kim gelir? Yol yine yokmuş. Ardından Dybala kartı görüyorum. Son iki hesapta daha Ballon d'Or paketini açtıktan sonra sizlere efsane kartı göstereceğim. Bir tane kart ana hesabıma çıktı bu arada. Yani o kartı takıma ekleyeceğim. Yolu gidiyorum, bakalım kim geliyordur. Bu paketten Portekiz Eusebio geliyordur. Düşünsene, yok. Sol bek geliyor buradan. Ve ekranlarımızda Cancelo'yu çıkardım. 108 gen bu arada. Satılabilir yeni. İyi. Son Ballon d'Or paketindeyiz ve sağ üstte baktığınızda paket şansı olmadığını görüyorsunuz. Yani ben bu hesaba bugün bedava paketten bir tane kart çıkardım. Göstereceğim hangi kart olduğunu. Yolu gidiyor muyum en azından? Şans yok tabi ama yine de yolu gidiyorum. Yolu gidiyorum. Güzel. Frans Meo gelir mi? Sol orta geliyor. Paris takımından Doué'yi çıkardım. 110 gen. Satılabilir olur mu? Satılabilir kartmış zaten. Doué kartı. Ve ben bu kartı satabilir miyim acaba? Transfer pazarına baktığımda 999 artı. Tamam, sıkıntı yok. Geçelim bakalım hangi paketten efsane kartı çıkardım.
Aktiviteler bölümüne geldiğim zaman sizler burada görmüş olduğunuz gibi Ballon d'Or kutlaması görevi var ve bu görevlerden toplam 20.000 cevher alacağız. Hatırlatma yapmak istiyorum tabi. Dördüncü gün görevlerine baktığınızda bizler bugün toplamda kaç milyon jeton aldık? Şöyle sizlere söyleyeyim, tam 10 milyon jeton almışız. Görevleri tamamlamamız gerekiyordu ve ben bu Ballon d'Or paketinden dördüncü gün ödülünden bedava efsane bir 113 gen kart çıkardım. O kart videosunu şu an sizlere göstermek istiyorum. Video şu an ekranlarınızda, 4. gün ödülü paketimiz ve bakalım hangi kart gelmiş. Bu hesapta hangi kartı kullanabiliriz? Hemen paketi açtığım esnada ya gelecek kartı artık biliyorsunuz. Kaleci geliyor, ikon geliyor ve ekranlarınızda Yashin 113 gen kartı paketten normalde sadece görevler tamamladığım hesabıma çıkardım ve kart görüyorsunuz ekranlarınızda. Dördüncü gün ödül paketinden gelmiş. Özellikleri de şöyle çok kısa bir tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Her ne kadar oyuncu performansını çok fazla kişi beğenmemiş olsa bile bu kart 113 gen mükemmel bedava paket bu. Şimdi dördüncü gün ödül paketinden çıkardım. Ya kötü olduğunu söyleyebilirim. Keşke farklı bir kart gelse çok daha iyi olurdu ama neden? 110 gen takıma baktığınızda ben zaten bu takımda Yashin kartını kullanıyordum. Bir kez daha Yashin kartını bu hesaba çıkardım. Şimdi benim hesapta iki tane satılamaz 113 gen, yani bir tane kartı geliştirdim 118 gen, iki tane Yashin kartı bulunuyor. Ben bu kartı ne yapacağım, nerede kullanacağım? Belki şöyle söyleyeyim. İlerleyen zamanda 115 gen, 116 gen falan kart oyuna gelir. Bir takas falan olur. 113 gen kart kullanmam gerekir. İşte o zaman bu kartı ekstra bir tane Yashin kartını o takasa verebilir ve takasta kullanabilirim. Tamamdır. Bu hesaba Yashin kartı çıkmış zaten bedava paketten. Ama bir sonraki ana hesabım gerçekten de efsane bir kart çıkardım. Geçelim bakalım. Ana hesabıma geldim şimdi ve aktiviteler bölümüne baktığınızda yani bedava şu an paketten iyi bir kart çıkarabileceğimiz tek paket belki de bu paket diyebilirim. Çünkü yani ana hesabıma, XTR17 hesabıma bir kez daha efsane bir kart çıktı şimdi. O videoyu da sizlere göstermek istiyorum. Paketimiz gelmiş ve paketimiz ekranlarınızda, hemen bir başlatalım. Dördüncü gün ödülü paketinden acaba hangi kart çıkmış olabilir hesaba? Yola gidiyorum ve Fransa bayrağını görüyorum. Ardından Meo geliyor, ikon geliyor, Zidane geliyor. Bak Fransa bayrağını gördüğüm zaman Doué falan çıktığını düşündüm. Beklemediğim bir anda Zidane kartını çıkardım. 113 gen.
Tabii ne yapacağız? Hesapta sizlerle kullanacağız. Özellikleri biliyorsunuz, efsane özellikleri var. Ekstra çok fazla özellik, beceri kiti 5 yıldız, dayanıklılık 4.5 yıldız. Zidane kartı normalde oyunda en iyi kart diyebilirim. En iyi kart dediğim zaten en iyi, yani güzel bir meyve olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu takıma baktığınızda ben normalde Ragnarok etkinliğinden almış olduğum 111 gen Zidane kartını kullanıyordum. Şöyle bir özellikleri sizlere göstermek istiyorum. Bilgiler bölümüne baktığınızda Zidane özellikleri ekranlarınızda yine güzel efsane bir kart olduğunu biliyoruz. Ama ben diğer Zidane kartını kullanmak istiyorum. Şöyle ne yapalım? Zidane kartımız burada. Ve derece yükselt diyelim. Derece puanı var mı? Tam 11.000 derece puanım varmış zaten. Hızlı hızlı puanlarımızı harcayalım. Toplam 2100. Bu kartı 118 gen yapmak için puan harcayacağım. Hızlı hızlı harcayalım bakalım. Beceri puanları artı full kartı 118 artı 30 antrenman seviyesi yaptıktan sonra özellikleri nasıl olacak merak ediyorum. 560 puan, bir tık daha 4 derece yaptım şu an 117 gen ve 700 puan sonrası ekranlarınızda 118 gen Zidane kartımız hayırlı olsun. Merkezi orta, oyun kurucu ve top sürme farkındalık. Ben farkındalık özelliğini geliştirmek istiyorum aslında. Veya top sürme yapsam nasıl olur? Dribbling. Tamam, şu anlık bir farkındalık geliştirelim. Beğenmediğim takdirde değiştirebilirim. Mesela top sürme yapabilirim. Bu kart MOO'ya aldığım zaman, orta sahaya aldığım zaman yine çok güzel olacak. Yani kaybetmeden ben bu hesapta MOO Zidane kartını bile kullanabilirim. Keşke şu an görmüş olduğunuz Bergkamp kartı bir satılabilir kart olsa çok daha iyi olurdu. Ben burada Zidane kartını MOO olarak kullanabilirdim ama ekranlarınızda bir Zidane veda ediyor. Yeni bir Zidane geliyor tabii ki de. Bu Zidane kartını sürükle bırak diyelim. Yeni kartımız hayırlı uğurlu olsun efendim. Ne yapacağız şimdi? Zidane bir diğer kartı burada antrenman seviyesini yükseltmemiz gerekiyor. Antrenman aktarımı diyelim ve yeni kartım burada toplam 1600 puana ihtiyacım varmış zaten. Sıkıntı yok. Hesapta antrenman puanı zaten çok fazla. Ama bir tane daha ben şu kartı 30 yapmak istiyorum. Böyle 29 seviye Zidane kartı ayıptır bence. Antrenman aktarımı Bobby Moore kartını kullanacağız ve özelliklere geçmek istiyorum. Özellikleri göstermek istiyorum. Devam edelim ve bakalım özelliklere geldiğimiz zaman bir tık beklememiz gerekiyormuş. Tamam. Bilgiler diyelim şuradan ve sizler görüyorsunuz. 163 hız, 147 şut, 192 pas, 163 dribbling, 138 defans ve 126 fiziksel özelliğe sahip Zidane kartımız hayırlı uğurlu olsun efendim. Ben bu kartı deneyeceğim. Aşırı merak ediyorum. Yani güzel mi kötü mü göreceğim. Belki de ben bu hesaba şöyle bir şey yapabilirim. İlerleyen zamanda Meo alırım. Bu Zidane kartını burada kullanırım. Bak buraya aldığım zaman gen kaybetmediğini görebilirsiniz. Yeni bir özelliğimiz bu zaten. Çok fazla kişi de biliyordur. Neyse, geri dönelim ve bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi aktiviteler bölümünde bulunan 4. gün Ballon d'Or görevler paketinden toplam 2 tane hesaba bedava paketten 113 gen satılamaz Ballon d'Or kartı çıkardım. Ana hesabıma efsane Zidane kartı, yedek hesabıma 113 gen bir kez daha maalesef Yashin kartını çıkardım. Sizler bugün veya bir önceki gün paketten, görevler bölümünde bulunan paketten çıkardığınız en iyi kartı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bana artık müsaade. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.